Kız ve erkek çocuklarını detaylı bir şekilde konuşmak istiyorum. Ee, erkeklerde e, ergenlik nasıl anlaşılır? Yani bir ilk önce öyle başlayalım. Daha sonra kızlarla devam edelim.
Ee, bir kere yaş
Ya onların asiliği daha mı fazla kızlara göre mesela?
kızlar daha fazla e, bastırılabildiği için yansımıyor, göster gösteremiyor.
Evet.
Erkeklerde evet biraz daha e, aktif olduklarını söyleyebilirim. Erkekler biraz daha baskın davranabiliyorlar ama bunu böyle genellemek de doğru olmayacak. Yani ya da ayırmak doğru olmayacak.
Evet.
Evet hani söylüyor, şu söylenebiliyor. E, erkekler şöyle yaşar, kızlar şöyle yaşar, değişik yaşar diye ama e, çok bir fark bana sorarsanız yok.
Evet.
Ben çünkü e, çok karşılaştım. Çekingen erkek e, ergenle. Bir kız çocuğu gibi eğer hani eğer kıyaslamamız gerekiyorsa çekingen, sessiz, iletişime kapalı. Ya bu
Ama erkek çocukları belli bir yaştan sonra dışarıya daha e, eğilimli oluyor mu acaba? Buna katılıyor musunuz? Hani arkadaşa yönelme, aileyi birazcık rest çekme falan.
hı hı. Bu her iki cinste de var.
Öyle mi?
Sadece e, becerebilen var, beceremeyen var. Her iki cinste de var bu.
Ha, evet.
Her iki cinsiyet için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Ha şöyle bir fark olabilir. Erkeklerde eee, dediğim gibi hani çok fazla e, onların kendilerini koruyamayacağına dair aileler düşünmedikleri için, daha güçlü olduklarını düşündükleri için erkekler daha serbest yetişebiliyor.
Evet.
Böyle bir farklılık olabilir.
Peki ilerleyen